S G K Güncel Haber programından herkese merhaba. Öncelikle sizlere bir müjdemi haber vermek istiyorum. Uzun zamandır çalışmalarını yürüttüğüm Sosyal Güvenlik yani S G K Güncel Haber sitemi nokta com olarak bugünden itibaren yayına girmiştir. Herkese hayırlı olsun diliyorum. Peki S G K Güncel Haber sitesi ne demek? Yani S G K Güncel Haber sitesine girdiğinizde orada neler göreceksiniz? Orada sosyal güvenlikle ilgili tamamıyla Ankara'da yasalaşan ya da komisyonlarda olan yenilikleri göreceksiniz. Ve bunlarla ilgili bizim orada sitemizde bulunan yazarlarımızın yeni çıkacak yasaların ya da komisyonda olan e, sosyal güvenlikle ilgili konuları tamamıyla açıklamalarını göreceksiniz. Ve böylelikle o yeni çıkan yasaların, çıkacak olan yasaların sizlere artıları ve eksilerini de haberini almış olacaksınız. Kısacası Türkiye Cumhuriyeti'nde sosyal güvenlikle ilgili ne çıkıyorsa bütün haberleri internet sitesinden yani w w w nokta s g k güncel haber nokta com sitemizden takip edebilirsiniz. Şimdi bu hafta biliyorsunuz ki geçen haftalarda da sözünü vermiş olduğum yurt dışı borçlanma formunu doldururken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi noktalarda nelere dikkat edersek ne kadar az maaş, ne kadar çok maaş, ne kadar yüksek aylık ve bununla ilgili düşük prim günü ödeyerek ne kadar yüksek aylık alacağınızı bu programda bizimle örnek formlarımızla görmüş olacaksınız. Fakat sırasıyla gitmiş olduğum işlemleri yapmadan önce öncelikle buradan tekrar bazı noktalara duyuru e, esasında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle mavi kartların son günlerde Türkiye çapında özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşların bu sene içerisinde, evet iki bin on ikinin şu güne kadar Nisan ayına kadar bir atakta olduğunu ve bununla ilgili mahkemelerin koridorlarında, evet adliyenin koridorlarında birçok davanın açıldığını gerek e, katip arkadaşlarımızdan gerek de kalemdeki görevli arkadaşlarımızdan duyuyorum ve biliyorum. Neden bu kadar çok dava açılıyor peki?
Bu dava açılmasının sebebi ne? Demek ki sonuca gidiliyor. Demek ki mavi kartların emekli olabilmesi için belli adımların var olduğu anlamına geliyor. Peki o zaman sizler ne yapmanız lazım? Sizler de mavi kartlarla ilgili emekli olabilmek için bazı püf noktaları bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu haberde, bu yayınlayacağımız haberler içinde mavi kartların emekli olabilmesi için nelere dikkat etmesi gerektiğini bir kez ayrıntılarıyla formları doldurarak göstereceğim. Fakat burada en önemli nokta Türkiye'de çalışmamış ve yurt dışındaki ilk işe giriş tarihini saydırmak için davaların da açıldığını, bunların da geçen senelere oranla daha yüksek olarak arttığını görüyoruz. Ve buradan açıkça söylemem gerekiyor ki Avrupa'da yaşayan, bakın sadece Almanya ile kıstaslamıyorum, bunu sadece Almanya çerçevesinin içine almıyorum. Avrupa'da yaşayan tüm Türklerin Türkiye'den emekli olmak istediğinin bilincindeyiz. Ki bununla ilgili bizim İlke Danışmanlık sitemize, Türkiye'den emekli nokta com sitemize ve yine aynı zamanda S G K Güncel Haberler bugün başlamasına rağmen S G K Güncel Haber nokta com sitemize aşırı bir şekilde mailler geliyor. Bu gelen maillerde yurt dışında İngiltere'de yaşayan, şu anda Amerika'da yaşayan, şu anda diğer farklı ülkelerde yaşayan vatandaşlarımızın emekli olmak için bir atak içinde olduğunu ve bir an önce Türkiye'ye, yani vatana yerleşip burada kendilerini bir garanti altına almak istediklerinin farkındayız. Dolayısıyla bugün yayınlandığımız bu haberde özellikle S G K Güncel Haber sitemizden gelen çok maillerde bir an önce Türkiye işe giriş tarihini saydırarak erken emeklilik yoluna gidildiğinin farkındayız. İşte ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar olarak bu hafta sizlere yurt dışı borçlanma formunu doldurmanın ne kadar önemli olduğunu anlatacağım. Ve bu formu aslında doldurmanın ne kadar çok önemli olduğunun farkına varacaksınız. Neden? Burada sadece adınız soyadınız yazmıyor. Burada adınız soyadınızdan sonra T C kimlik numaranız, mavi kartlı olup olmadığınız, yani bir başka vatandaşlığa geçip geçmediğiniz, varsa buna mavi kart yazıyorsunuz, yoksa hayır diyorsunuz. T C vatandaşıysanız T C vatandaşıyım diyebilirsiniz. Çifte vatandaşsanız çifte vatandaş diyebilirsiniz. Yine aynı şekilde devam ettiğimiz sürece burada bizden Türk adresini istiyor. Evet, biliyorsunuz ki kesin dönüş kalktı arkadaşlar. Kesin dönüşle ilgili sadece Türkiye'deki adresinizi bildirmeniz yeterli. Ve aynı zamanda ikametgah durumunuz ve yurt dışı hizmet süresinin geçtiği ülkeyi istiyor. Bu da tabii ki Almanya olabilir. Hangi ülke ise belirtmek zorundayız. Yine aynı zamanda borçlanmak istediğiniz yurt dışındaki hizmet süreleriniz. Bura çok önemli.
Burada çalışıyorsanız çalışan, ev hanımıysanız ev hanımı bölümlerini. Ama dikkat edin, burada boşta geçen bir süre var. Evet, herkes çalışanın boşta geçen bir süresi var arkadaşlar. Onu da işaretlemeniz gerekiyor. Aynı zamanda Türkiye'de yurt dışında sosyal güvenlik sözleşmesine göre emekli aylığı alıyor musun diyor. Bulundun mu, bulunmadın mı? Eğer bulunduysan oraya emekli aylığında talepte bulunduysan bulundum diyorsun. Emekli aylığına talepte bulunmadıysan bulunmadım demek zorundasın. Yine aynı şekilde ben tabii bu formu indiriyorum. Birazdan e, bizim arkadaşlarımız size görüntü de vereceklerdir. Yine aynı şekilde borçlanma miktarının tebliğini soruyor. Tebliğde tabii ki yurt dışı adresi ve Türkiye adresi. Yurt dışı adresini yazarsanız bu iki hafta ya da üç hafta gibi bir sürede gelmesi demek. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu bunu size iadeli taahhütlü yollamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu normal bir postayla yolladığı için bir üç hafta gibi bir zaman alabilir. Borçlanma miktarının tebliğ adresinden sonra borçlanma miktarının hesabı. Burası çok önemli. Çünkü burada alacağınız emekli aylığın ne kadar yüksek ve ne kadar düşük olacağını belirtiyor. Gelin beraber bakalım. Bakın, asgari diyor. Asgari demek en alt seviye. Yani dokuz nokta kırk altı şu anki kur. Peki azami en üst. Diğer ne demek? Ödeyebileceğin rakam. Yani asgari ile azaminin ortasında bir rakam belirlemek istiyoruz, zorundasınız. Peki bu rakamı belirlediğiniz zaman ne oluyor? O zaman size aylık en az altı yüz seksen ve üst kata kadar iki bin dört yüz küsür civara, yani asgari ücretin altı buçuk katı kadar bir bedelle karşılaşabilirsiniz. Peki burada az önce formun öneminden bahsettik. İşte en önemli nokta on birinci nokta, yani borçlanmak istediğin süre noktası. Dikkat edelim, burada bir, kısmi aylığın tam aylığa çıkartılması olan süre. iki, aylık bağlanması için yetecek kadar süre. üç, yurt dışı hizmetlerimin sürenin tamamı. dört, dikkat edin oraya, nokta nokta bölü nokta nokta tarihleri arası bir süre. İşte bizim anlatmak istediğimiz borçlanma yaparken nelere dikkat etmek istediğiniz nokta burası. Nokta nokta olan bölüme doldurduğunuz zaman, örnek veriyorum bin dokuz yüz doksan dokuz öncesiyle bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında yaklaşık bir üç bin altı yüz, yaklaşık bir beş bin dört yüz gün doldurduğunuz takdirde o zaman alacağınız emekli aylığı bin elli lira olur arkadaşlar. Evet, bin elli T L olur. Bu ne demek? Bu şu demek. Eğer sen doksan dokuz öncesindeki aralığı doldurmayıp ben iki bin on ikiden önce doldurmak istiyorum. Yani iki bin on ikiden öncesini hesaplansın iki bin on iki iki bin on bir diye beş bin dört yüz gün ödersen alacağın emekli aylığı yedi yüz elli civarı bir rakam olabilir. Fakat bizim dediğimiz sistemde yine aynı şekilde o fonlara bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi dersen o zaman alacağın emekli aylığı bin elli T L oluyor arkadaşlar. En az üç yüz lira bir fazla. Bakın bu formu doldururken lütfen çok önemli hassas noktalara dikkat edin. Ya bir sosyal güvenlik uzmanından bu konuyla ilgili bilgi alın ya da bunu bilen, bununla ilgili uzmanlık yapmış e, memur arkadaşlarımızdan ya da dışarıda bizim gibi firmalardan destek alabilirsiniz. Çünkü ne kadar fazla ödeyip ne kadar yüksek maaş almanın formülü sadece bu formda gizli. Yani siz formu doldurup veriyorsunuz, sonra Sosyal Güvenlik Kurumu bana emekli aylığımı az bağladı diyorsunuz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Zaten senin doldurduğun formda var. Sen o formu düzgün doldur ki Sosyal Güvenlik Kurumu senin isteğine talep versin. Yani sen formu doksan dokuz öncesine göre ayarlayıp doldurmazsan alacağın emekli aylığı zaten belli. Burada bu hafta sizlere bir borçlanmanın, bir formun nasıl doldurulacağını anlattım. İşte bu formu doldururken bir püf nokta daha var. Yurt dışı işe giriş tarihini de yazmak zorundasınız. İşte onu da en alt tarafa bakın. Şu en altta bir boşluk var. Buraya bir not bölümü yazın. Not bölümüne de şunu deyin. Benim yurt dışı işe giriş tarihimin Türkiye'den geçerli olmasını istiyorum. İşte bunu söylediğiniz zaman o zaman o memur arkadaş, ilgili arkadaş o formu da dikkate almak zorunda kalacaktır. Peki yurt dışı işe giriş tarihini saydırmadı. Yine mavi kartlıyı da saydırmadı, red gönderdi. O zaman yargıya gideceksin. Hani sen formu doldururken belirttin ya benim yurt dışı işe giriş tarihimi kabul et diye. İşte o senin mahkeme zamanında, mahkeme sırasında lehine gelmesine karar oluyor. Yani kısacası bu vatandaş bunu zaten bildirmiş. Zaten ikili Alman rant sigortasındaki anlaşmayla Türkiye arasındaki bir Alman rant sigortasına işe giriş tarihini Türkiye'den başlangıç sayar diye Sosyal Güvenlik Kurumu diye zaten zamanında bin dokuz yüz altmış beş yılında kabul edilmiş. Bunu zaten imzalamışlar. Yani bunun bir kaçarı yok. Sosyal Güvenlik Kurumu, yan tarafta olan Sosyal Güvenlik Kurumu bunu kabul etmese de bizler İ K Danışmanlık firması olarak, S G K Güncel Haber olarak, Türkiye'den emeklilik nokta com olarak bunların tamamıyla işlemlerini A'dan Z'ye emekliliğini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bizim firmamız A'dan Z'ye emekliliği yapıyor. Ayrıca buradan e, Kanal Avrupa T V'de her hafta yayınlanan her pazartesi günü e, yirmi iki ile yirmi dört saatleri arasında bizleri izleyip o saatlere kadar uyumayan ve bizlere mailler gönderen, telefonlar gönderen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve ben söz verdiğim gibi bu arkadaşlara listem var. O listelerimden dönüyorum. Kendileri de buradan çok iyi biliyor. Bugün yapmış olduğumuz program diğer programların tekrarıdır. Ama bugün yapılan program sizin gerçekte emekli olabilmeniz için hayati derece önem taşır. O yüzden bu hafta S G K Güncel Haber programından hepinize iyi günler diliyorum.